Merhaba, Hobi Dükkanı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere arkamdaki duvar için siyah ve beyaz fon, e, yapmak istedik. Bunu da, e, Koçtaş'tan aldığım yarım parmaklık P V C boruyla yaptım. Bunun, e, dört metresi beş lira. Şu iki tane şu tarz böyle bir, e, askı mı diyeyim, işte tutmak için kelepçe yazıyor burada. Kelepçeymiş. Aynen yarım parmak. E, bunların tanesi on dokuz kuruş. İşte toplamda beş lira kırk kuruş harcayarak, bir de bunun yarısı da kestim ben evde. Toplamda beş lira kırk kuruş harcayarak buraya bir tane askı yapacağım. Siyah fon için. Çok uzatmıyorum. Başlamak istiyorum çünkü biraz işim uzun. Hadi. Üstüm başım mahvoldu ya. Of. Şöyle bir takayım da. Bakın. Böyle bir şey yaptım. Böyle ters biraz büktüm. Sonra diktim. Şöyle içine sokuyorum. Hadi. Hah. Aynen perde gibi. Ah.
Bir de yakından göstereyim. Biraz aparat için uğraştım ama böyle oldu. Şöyle biraz aşağı indireyim tripodu. Şöyle. Gördünüz mü? Bayağı bir iniyor. Şöyle. Göstereyim hemen. Şöyle. Çıkarttım. Hop. Şu eşyaları bir daha çıkarmak istemedim. Şöyle bir aparat yaptım. Çıkayım hemen şeye. Şöyle. Görüyor musunuz? Şu an bulanık ama. Heh. Şöyle bir şey yaptım. İki tane vida deliği. Bir tane civataladım buraya. Aparatı. Biraz daha ileride tutuyor. Hem işte biraz daha şu malzemelere yer kalsın diye böyle biraz yüksekte. Hem şuna belki şuraya biraz ileride ee, bir tane spot lamba ayarlarım. Oraya bağlarım. Onu da kesmedim. Onu kullanırım. Evet. Videomuz böyleydi. Ben çok yoruldum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.